Çatni, seni kaç kez aradım biliyor musun?
Purvi ve senin hakkında bütün gerçeği öğrendim Virendra. Dahası babaannemle Daksh da biliyor ama o ikisi buna rağmen Daksh'ı Purvi ile evlendirmek için plan yapmış.
Sen ne diyorsun Çatni? Daksh her şeyi biliyor mu?
Evet, her şeyi biliyor.
Demek ki kardeşim ve babaannem bilerek bana ve Purvi'ye ihanet ediyor. Ama bunu yanlarına bırakmayacağım.
Bak, şimdi konuşmanın sırası değil. En kısa zamanda Sebastian Otel'e gelmem gerek. Beni burada bir odaya kilitlemişlerdi. Kolay olmadı. Bir yolunu bulup çıkmayı başardım ve hemen seni aradım. Gel ve bu düğüne engel ol.
Daksh orada önümde duruyor. Ama ben Virendra'yı düşünüyorum. Yüreğim bana bir şey mi söylemek istiyor? Hissettiklerim doğru olabilir mi gerçekten? Yoksa ben gerçekten Daksh'ı değil de Virendra'yı mı seviyorum? Yoksa niçin onu yüreğimde hissedeyim? Neden hep böyle sürekli onu düşüneyim? Belki de Daksh benim için sadece bir arkadaş. Sevdiğim adam değil. Kalbim bana sürekli aynı şeyi söylüyor. Daksh'la evlenirsem, hayatımı onunla birleştirirsem bunun büyük bir hata olacağını. Daksh'la bunu mutlaka konuşmak zorundayım. Çok geç olmadan önce, evet, bunu Daksh'la konuşmalıyım.
Virendra buraya nasıl gelmiş olabilir? Kim ona haber verdi? Ama artık ne olursa olsun bugün içeri girmesine izin veremem. Bakar mısın?
Buyurun efendim.
Bayım, siz içeri giremezsiniz.
Neden? Sorun ne? Daksh Şekavat benim iş ortağım. Aynı zamanda arkadaşım. Niye içeri giremiyorum? Buna engel olan nedir?
Çok üzgünüm bayım. Adınız listede yok. Bu yüzden içeri giremezsiniz.
Sakin olup girmeme izin verecek misin yoksa sana dövüşteki yeteneğimi mi göstereyim?
Bayım, beni tehdit mi ediyorsunuz?
Öyleyse ne olmuş?
Git buradan, git!
Yaptığın ayıp ama bu büyük bir kabalık. Bir saniye çocuklar. Siz biraz geride durun. Orada bekleyin. Beni iten sen miydin? Ne yaptığını biliyorum. Her şeyden haberim var. Siz ikiniz bir olup Purvi'yi kandırdınız, öyle değil mi? Onun evli olduğunu bile bile tekrar evlendirmeye kalkıyorsun. Bu yaptığın yanlış. Yemin ederim bunu asla yanına bırakmayacağım. İkinize de yaşadığınız sürece unutmayacağınız bir ders vereceğim. Bekle ve gör. Her şeyi biliyorum. Çatni bana her şeyi anlattı.
Ah, Çatni bütün planımızı bozdu demek. Bugün iki dünya bir araya gelse umurumda değil. Buradan içeri girmene izin vermem. Ne yaparsan yap boşuna, Daksh ve Dani'nin evlenmelerine engel olamayacaksın. Vazgeç bu sevdadan.
Dani, benim olacağın için çok şanslıyım. Bugün öyle güzel görünüyorsun ki ne diyebilirim bilmiyorum. Sonunda bugün benim olacaksın. Sadece benim. Sonrasında kimsenin sana bakmasına izin vermeyeceğim. Hem de sonsuza kadar.
Dakş, şey ben sana bir şey söylemek istiyorum.
Tabii. Ne söylemek istiyorsun?
Şimdi evlen de görelim bakalım Purvi.
Gelin, damat. Böyle gelin. Düğün başlamak üzere.
Na, tamam peder. Geliyoruz. Hadi canım. Ne diyecektin?
Dakş, ben şey bu evlilik...
Evet. Söyle artık.
Burada benim hayatımı mahvedişini kutluyorsun. Buna asla izin vermeyeceğim. Fil!
Purvi! Niyetin ne senin? Evlenmek üzereyken Manas'ı da alıp nereye gittin sen? Sen her şeyin sonunu getirdin. Dağılmış ailem birleşmişti. Ama yine parçalandı. Buna da sen neden oldun.
Dani, Dani! Dani!
Tanrım, gelin birden bayıldı. Kim bilir zavallının nesi var.
Söyle. Adım listede var mı yok mu? Söyle.
İçeri girmene izin vermem.
Bak büyük anne. Virendra Pratap her zaman kadınlara saygılı olmuştur. Hiçbir kadına el kaldırmadım ama şu an öyle sinirliyim ki buna mecbur kalabilirim.
İçeri girmene izin vermem dedim sana.
Çekil kenara büyük anne.
Hayır.
Dani! Dani! Çadni abla, su getir lütfen.
Dani?
Birden düşüp bayıldı.
Dani!
Dani!
Ne oldu?
Dani, neyin var?
Ne olmuş olabilir?
Dani!
Dani iyi misin?
Fil!
Purvi!
Fil!
Fil!
Uyan!
Fil ne oldu, iyi misin?
Aç gözlerini Purvi. Aç gözlerini.
Fil!
Fil! Fil iyi misin?
Baba bir şey yap, uyandır
Hadi.
Fil!
onu.
Aç gözlerini Purvi. Korkma, ben yanındayım. Buradayım. Virendra yanında. Purvi, hadi aç gözlerini. Bak bana, hadi. Purvi. Buradayım, aç gözlerini. Hadi.
Hadi ama bizi korkutuyorsun. Aç artık gözlerini.
Fil dayan, aç gözlerini.
Purvi, hadi uyan.
Fil!
Cuhi, Manas, Virendra.
İyisin değil mi? Her şeyi hatırlıyor musun?
Evet canım, her şeyi hatırlıyor ama ona önce biraz zaman verelim, tamam mı? Ha? Bize bir doktor lazım. Biri doktor çağırsın.
Virendra, doktora ihtiyacım yok. Ben iyiyim. Her şeyi hatırlıyorum. Sizin yaramazlıklarınızı, oyunlarınızı, her şeyi. Cuhi, sen en çok havuçlu helva seversin. Sen de sebzeli börek.
Ben de çok mutluyum Purvi. Sonunda hem geçmişini hatırladın, hem aileni, hem de çocuklarını geri aldın. Babaannem ve Daksh ne düşünür bilmiyorum. Ama ben gerçekten çok mutluyum. İnan bana. Her ne kadar sonunda Beyaz Atlı Prensim senin olsa da. Ama olsun. Ben de kendime yeni bir prens bulurum. Değil mi babaanne? Babaannem ve Daksh her şeyi biliyordu. Bütün gerçeği. Geçmişini, evliliğini, Virendra'yı, çocukları, her şeyi. Ama buna rağmen sana bir şey söylememeyi seçti. Çünkü Daksh seninle evlenmek istiyordu. Neye mal olursa olsun, değil mi?
Niçin yaptın bunu bana? Oysa ben gözüm kapalı güvenmeyi seçmiştim. Niçin beni kandırmaya kalktın? Neden bana gerçeği söylemedin? Ben seni en yakın arkadaşım kabul etmiştim. Neden yaptın bunu?
Bana kızın olduğumu söylemiştin babaanne. Kızın dediğin birine bunu nasıl yapabildin? Üstelik sen bu ailenin en büyüğüsün. Çocuklarını iyi ve ahlaklı insanlar olarak yetiştirmek senin birinci görevinde. Böyle bir şey nasıl yaparsın? Dakş'a öğrettiğin bu muydu? İnsanlara yalan söylemek, onları kandırmak mı?
Hadi Purvi. Gidelim. Ne oldu? Hala ne duruyorsun? Gel canım. Evimize gidelim. Sen bilmiyorsun. Ama sensiz geçen her dakika benim için cehennemden farksızdı. Sensiz geçen her an benim için işkenceydi. Çocukların durumu benden daha kötüydü. Purvi, yokluğunda o ev, hayatım, her şey anlamsızdı. Gel Purvi. Gidelim. Evimize dönelim. Hadi gel. Sen her şeyin sonunu getirdin. Dağılmış ailem birleşmişti. Ama yine parçalandı. Buna da sen neden oldun. Neyin var?
Hayır Dani. Yani Purvi. Lütfen bunu bana yapma. Yalvarırım beni bırakıp gitme. Lütfen.
Hiç olmazsa bir şeyi hatırla. Bugün burada senin elini tutan adam, o gün orada seni o yolda ölüme terk eden adamın ta kendisi.
Seni asla affetmeyeceğim. Bugün bana yaptıklarını hiçbir zaman unutmayacağım.
O bencil bir adam. Sana asla sahip çıkmadı. Seni her zaman cezalandırdı. Hatırlamaya çalış. Sen onun yüzünden bu kazayı yaşadın. Evini, aileni, çocuklarını, her şeyini onun yüzünden terk ettin. Madem onu bu kadar düşünüyorsun, niçin o ilk altı ay içinde geri dönmedin? Purvi, o bir yalancı, bir sahtekar. Sen onun için satın alınan bir gelinsin. Sonra seni ölüme terk etti ve unuttu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.